Evet, bağıl hareket konusunun konu testlerine başlıyoruz. Birinci konu testimiz soru 1. Aynı noktadan harekete başlayan K ve L araçlarının hız büyüklükleri sırasıyla 60 ve 80'dir. Buna göre birbirlerine göre hız vektörleri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bakın burada en büyük ve en küçük değerleri bulmam gerekiyor. Bu iki araç aynı yönde gittiğinde bağıl hızları birbirine göre en küçük olur. Zıt yönlerde hareket ettiklerinde birbirlerine göre bağıl hızları en büyük olur. Bakın şuraya 80 ve 60 yazalım. 80 ve 60. Aynı yönde gidildiğinde bağıl hız çıkarılarak bulunurdu. O halde burada bağıl hızımız 20'dir. Zıt yönde hareket edildiğinde bağıl hız toplanılarak bulunur. 80 ile 60'ı toplarsam 140 olur. Şimdi aradaki açıyla oynayarak diğer tüm değerleri de elde edebiliriz. Örneğin şuraya 60, şuna 80 yazarsam aradaki açı 90 derece olduğunda bakınız 60, 80, 100 üçgenimiz vardır. Gördüğünüz gibi 100'ü elde edebildim. Ben bu açıyı değiştirerek 20 ile 140 arasındaki her değeri elde edebilirim. O halde 20 olur, 140 olur ve bu aradaki 100 de olur. Fakat 150 asla olmaz. Buna göre cevabımız C seçeneği. Soru 2. Aynı yatay düzlemde hareket eden bir tren yere göre doğu yönünde 30 metre bölü saniyelik sabit hızla, bir motosiklet ise yere göre 30 metre bölü saniyelik sabit hızla güney yönünde yol almaktadır. Önce bunları çizelim. Trenimizi çizelim. Trenimiz şöyle doğu yönünde 30 metre bölü saniye ile gidiyor. Motorumuz da güney yönünde. Onu da buradan çiziyorum. Başlangıç noktalarını birleştirerek. O da 30 metre bölü saniyelik hızla gidiyor. Bu trenimiz, bu da motorumuz arkadaşlar. Bu bilgiye dayanarak trende oturan bir gözlemciye göre, yani gözlemcimiz tren üzerindeki herhangi bir yolcu oluyor. Dolayısıyla ben elimi trenin ucuna koyuyorum ve motorun ucuna şu vektörü çiziyorum. Şimdi bu benim aradığım bağıl hızdır. Bu gözlemciye göre motorun hızını bana soruyor. Dikkat ederseniz burası 30, burası da 30. Burası ne olur arkadaşlar? 30 kök 2 yapar. Bu hangi yöndür peki? Güneybatı yönüdür. Yani cevabımız 30 kök 2 güneybatı olacaktır. Soru 3.
Yere göre hızı 50 metre bölü saniye olan K arabasının şoförü doğuya doğru gitmekte olan L aracını güney yönünde hareket ediyormuş gibi görüyor. Bakın burada gözlemcimiz K arabasının şoförü. Bunun ucundan ben bağıl hızı çiziyorum ve hangi yönde çizmemi istiyor benden? Güney yönünde, tamamen şu şekilde çizmemi istiyor. Peki L aracının hangi yönde hareket ettiğini söylüyor? Doğu yönünde. O zaman bakın aynı noktadan başlatırsam L aracımız da tam şu şekilde olması gerekiyor. Mesela şöyle olsa, yan tarafa çizelim. Bunu çizdim. Şu şekilde güney yönünü buraya kadar uzatsaydım, bağıl hızımı bu şekilde çizseydim, bu sefer L'nin hareket yönü bu olurdu fakat bu doğu olmazdı. Demek ki arkadaşlar yandaki şeklimize uygun çizdik. Şimdi şurası 50 ise 37'nin karşısı 30'dur, komşusu da 40'tır. Demek ki L aracımızın hızı 40'tır, bağıl hızımız da 30'dur. Şimdi sorumuzu okuyalım. L aracının yere göre hızı kaçtır? Gördüğünüz gibi bu bizim L aracımızdır. Doğu yönünde 40 ile gitmektedir. Cevabımız E seçeneğidir. Soru 4. Yatay bir düzlemde hareket eden K, L, M ve N araçlarının yere göre hız vektörleri eşit bölmelendirilmiş kare üzerinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre M, N ve L araçlarının K aracına göre hız vektörlerinin büyüklüklerini bana soruyor. Bakın bunu yapabilmek için hepsini aynı noktadan başlatmamız gerekiyor. Şurayı başlangıç noktası alıyorum ve N'yi çiziyorum. Şu benim N vektörüm. Aynı noktadan L'yi çiziyorum. Şu da L vektörüm. M'yi de çiziyorum. Şu şekilde. Artık işimiz kolaylaşmıştır. Yapacağımız şey başlangıç noktaları birleştiğine göre gözlemciyi bulmaktır. Gözlemcinin ucundan istediğim aracın ucuna çizeceğim. Bakın önce M'ye göre çizelim. Hemen K'nin ucundan M'ye çiziyorum. Şurası kaç birim? 2. K'nin ucundan L'ye çiziyorum. Şurası kaç birim? 2. K'nin ucundan devam edersem N'nin ucuna, bu da kaç olur arkadaşlar? 3 birim olur. Yani M dediğimiz kaç oldu? 2. N dediğimiz kaç oldu? 3. L dediğimiz kaç oldu? Yine 2 oldu. O halde bunları sıralarsam N en büyüktür. M ile de L birbirine eşittir. Bu da hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Demek ki bağıl harekette hızları bulurken başlangıç noktalarını birleştirmek bana kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Şu şekilde birleştiriyorum başlangıçlarını. Mesela bu K, bu L, bu da M olsun. Tek yapacağım şey gözlemciyi bulmak. Diyelim ki gözlemci K, hemen K'nın ucundan L'ye çiziyorum. Bu L'nin K'ye göre hızıdır. K'nin ucundan M'ye çiziyorum. Hemen bu da M'nin K'ye göre hızıdır diye pratik bir şekilde sonuca ulaşıyorum. Cevabımızın da C olduğunu unutmayalım. Soru 5. Doğu batı doğrultusunda hareket eden X, Y ve Z araçlarından X aracının şoförü Y ve Z araçlarını batıya doğru gidiyor görüyor. X aracı doğu yönünde 30 km bölü saat hızla gittiğine göre hangileri olamaz diye bize sormuş. Önce birinci öncülde Y aracının doğu yönünde 40 ile gittiğini söylüyor. Acaba bu olabilir mi? Bakınız burada başlangıç noktalarını aynı yerden çizmem gerekiyor. Şekil karışmasın diye böyle hafif altına çizdim. Başlangıç noktalarını birleştirdim. Gözlemcimiz X aracı. X aracının ucundan Y aracının ucuna şu çizgiyi çizeceğim ve bana bağıl hızı verecek. Hemen çiziyorum bakınız şu şekilde. Bu zaten bana doğuyu gösterdi. Büyüklüğü de bakın aradaki mesafe kaçtır? 10. O halde bu oldu mu? Olmadı. İkinciye gelelim. Y aracı doğu yönünde 10 ile olur mu diyor. Yine hemen X aracının ucundan Y aracının ucuna şunu çiziyorum. Bu vektörün yönü batıyı gösterdi. O halde burası oldu. Yukarısı olmamıştı. Sayısı sorulsaydı bana, büyüklüğü sorulsaydı ona da 20 diyecektik. 30'dan 10 çıkıyor. En son olarak da Z aracının 30 ile batıya gittiği olur mu diye soruyor. Evet, bu da olur. Bakın X'in ucundan geliyorum. Z'nin ucuna kadar şunu çizdiğim zaman arkadaşlar yön olarak batıyı gösteriyor. Büyüklüğünü sorsaydı 30, 30 daha kaç olacaktı? 60. O halde bu da oldu. Bize hangisinin olmayacağını sorduğuna göre yalnız bir olmayacaktır. Cevabımız A seçeneği. Soru 6. Akıntı hızı verilmiş bize VA olarak. X, Y, Z yüzücülerinin de suya göre hızları verilmiş ve karşı kıyıya çıkma süreleri soruluyor. Dikkat ederseniz karşı kıyıya çıkma süresinin akıntıya dik olan hıza bağlı olduğunu söylemiştik. Nehrin genişliği bakınız şurası. Bu bizim nehrimizin genişliği. Bu da bizim akıntımız. Bu nehrin genişliğine paralel olan şu hızları bulmam gerekiyor. Akıntı hızına dik olması gerekiyor bunun. O halde hepsinin bulalım. Z'nin bileşenlerini ayırırsam şudur dik olan hızı. Bu karşı kıyıya çıkmayı belirleyecektir. Yatay bileşen ise sürüklenmeyi belirleyecektir. Bununla işimiz yok. X'e bunu yapalım. Yatay hızı bu, düşey hızı bu. Şununla bir işimiz olmayacak. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Şu düşey hızlarına bakacağız. Düşey hızları X ve Y'nin gördüğünüz gibi 2 birim. X'in düşey hızı 2, Y'nin hızı 2, Z'nin hızı ise 1. Nehrimiz aynı nehir. Yani nehrimizin genişliği burası. Gördüğünüz gibi hızı büyük olan daha kısa sürede çıkar. Yani X ile Z daha kısa sürede çıkacaktır. Z daha uzun bir sürede çıkacaktır. Buna göre seçeneklerde bunu bulursak Z'nin süresi daha büyüktür. X ile Y'nin süresi eşittir. Burada nasıl yapacağız? Nereden düşündüm bunu? Hemen hızlıca X eşittir V çarpı T'den düşündüm.
Alınması gereken yol eşit olduğuna göre hızı büyük olanın süresi küçük olacaktır. Buradan cevabımızı bulalım arkadaşlar. Bakın Z büyük X ile Y'nin eşit olduğu A seçeneğinde var. Soru 7. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde K ve L motorlarının suya göre hız vektörleri verilmiş. Nehrin genişliği D olduğuna göre motorlar karşı kıyıya ulaştıklarında aralarındaki uzaklık kaç D olur diyor. Hemen karşı kıyıya nereden çıktıklarını bulmamız gerekiyor. Önce K için bunu yapalım. Bakın suya göre hız vektörü verilmiş. Akıntının hızını da buna ekliyorum. Ve şu benim yere göre vektörümdür. Yere göre hız vektörümdür. O halde bunu takip ederek gideceğim. Bakın 2'ye 1 gidiyor, 2'ye 1 gidiyor, 2'ye 1 gidiyor, 2'ye 1 gidiyor. Yani karşı kıyıya buradan çıkıyor. Şimdi aynısını L'ye yapalım. Akıntının hızını ekleyelim. 2 birim ekledim. Ucuca ekleme yöntemi yapıyorum. Şu benim yere göre hız vektörüm. Dikkat ederseniz bu 3'e 2 gidiyor. Sağa 3 yukarı 2, sağa 3 yukarı 2 yaptığımda şu noktadan karşıya çıktı. Şimdi bize aradaki uzaklığın kaç D olduğunu söylüyor. Bakın şurasıdır aradaki uzaklık. Burada 2 birim vardır. Fakat D'ye dikkat ederseniz D nehrin genişliği 4 kareden oluşuyor. Yani 4 kareye D dersem 2 kare bunun yarısı olur. D bölü 2 olur. Cevabımız da B seçeneği olur. Soru 8. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde X, Y, Z ve T yüzücülerinin suya göre hızları şekildeki gibidir. Birim kareler eşit olduğuna göre, birim kareler özdeş olduğuna göre bu yüzücülerin yere göre hız büyüklüklerinin hangisinin eşit olduğunu soruyor. Yere göre hız büyüklüğünü bulmak için akıntı hızını bunlara ekleyeceğim. Hemen ucuca ekleme yöntemi yapalım. Önce X'te yapıyorum. Bir birim ekledim. Başlangıçtan bitişe çıktım. Şurası 2 birim. Z'ye yapıyorum bunu. Bir birimi ekledim. Başlangıçtan bitişe çizdim. Şurası da Z'nin yere göre hızı. Y'ye yapalım. Bir birim ekliyorum şu şekilde. Bunu çizdim. Bu da Y'nin. T'ye yapalım. Bir birim ekledim. Başlangıçtan şuraya çizdim arkadaşlar. Bu da T'nin. Gördüğünüz gibi birbirine eşit olan Z ve T'dir. Kök 5 büyüklüğündedir bu da. Cevabımız D seçeneği. Soru 9. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde X ve Y motorlarının suya göre hız vektörleri şekildeki gibidir. X motoru T sürede K noktasına ulaştığına göre Y motoru hangi süre sonunda karşı kıyıya hangi noktadan ulaşır diyor. Öncelikle bakın başlangıç noktamız burası. Suya buradan giriyoruz. Ve X motoru karşı kıyıya K'dan çıkmış. O zaman bunu birleştiriyorum ben şu şekilde bakın.
Yani dışarıda duran bir insan olsa bu yüzücünün şöyle yüzdüğünü görecek bu tarafa doğru. Fakat kendisi şu tarafa doğru gitmek istiyordu. Demek ki yere göre hızı şu şekilde arkadaşlar. O halde ben akıntıyı buna eklersem sağ tarafa doğru bir birimlik akıntı olması lazım. Bu da benim gördüğünüz gibi yere göre hızım olur. O halde yere göre hızım bu olduğuna göre şuraya 1 saniyede gelirse karşıya 2 saniyede çıkar. Yani 2T'de çıkar. Bakın akıntı hızını bulduğuma göre bunu Y'ye yapalım. Y'nin ucuna ekliyorum akıntımızı. Bu da Y'nin yere göre hız vektörü oluyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Buradan yüzmeye başlasın. 1T'de burada, 2T'de burada, 3T'de burada, 4T'de burada. Yani nasıl gidiyor? Sağa 2, yukarıya 1. Sağ 2 yukarıya 1 şuraya geliyor. Sağ 2 yukarıya 1 tekrar buraya geldi ve en son karşıya nereden çıktı? P noktasından. Peki şimdi zamanı bulalım. Bakın K için ne demiştik? 1T, 2T, yani şu iki harekete 1T olarak alıyor bizden. Şuradan şuraya gelmeyi 1T olarak alıyor. O zaman ben şuraya geldiğim zaman 1T, şuraya geldiğim zaman da ne olur? 2T olur arkadaşlar. Bunu şöyle görebiliriz. Bunların düşey hızlarından da görebiliriz. Şunu unutmayalım. Önce P noktasını işaretleyelim. Şimdi şurada şunu yapalım. Düşey hızlarını bulalım bunun. Bakın X'in arkadaşlar, X'in düşey hızı şu. Y'nin düşey hızı bu. Şimdi nehrimizin karşı kıyısına geçmek istiyorum. Nehrimiz 4 birimlik bir nehir. X'in hızı 2 birim ve bu 2 birim hızla karşı kıyıya T sürede çıkıyor. Y'nin düşey hızı 1 birim. Bunun yarısı. Hız küçük olursa süre artar. Buna da ne derim ben? 2T derim. Bu da bir çözümdür. Yani 2T süresinde P noktasından çıkacaktır. Buna göre cevabımız E seçeneği. Soru 10. Suya göre hızları Vx ve Y, Vz olan X, Y, Z motorları şekildeki gibi harekete geçiyorlar. Akıntı hızı sabitmiş ve sırasıyla karşı kıyıya L, M ve N noktalarından çıkıyorlar. Yani K'ya doğru yüzen yüzücü L'den çıkıyor. L'ye doğru yüzen M'den çıkıyor. Şu tarafa doğru yüzen Z yüzücüsü de N'den çıkıyor. Buna dikkat edelim. Bir de şunlar orantılı çizilmemiş. Yani Vx tam bu kadar değil arkadaşlar. Bu doğrultuda yüzüyor. Bize karşı kıyıya ulaşma sürelerini sormuş. Burada şöyle bir güzel yöntem öğrenelim. Diyelim ki hiç akıntı olmasaydı X yüzücüsü karşı kıyıya nereden çıkacaktı? K'dan çıkacaktı. Peki akıntı bunu sağ tarafa doğru sürüklemiş. Kaç birim sürüklemiş? 2 birim. O halde şunu yazabilirim ben. X eşittir V akıntı çarpı T diyeceğim.
Bu X yüzücüsünü 2 birim sürüklemiş akıntı hızımış. O zaman bunun zamanına 2 diyelim biz. Bu X için olsun. Şimdi aynı şeyi Y için yazalım ve Y için yazalım. Bakın şimdi Y yüzücüsü hiç akıntı olmasaydı L noktasından çıkacaktı. Bunu sağ tarafa sürükleyen akıntıdır. Kaç birim sürüklemiş? 1 birim sürüklemiş. O zaman Y için sürüklenme miktarına 1 diyorum. Akıntı hızımız aynı olduğuna göre karşı kıyıya çıkma süresi de nedir? 1'dir. Şimdi aynı şeyi Z için yazalım. Gelelim şimdi Z'ye. Hiç akıntı olmasaydı Z yüzücüsü gelecekti, şuradan karşıya çıkacaktı. Fakat bunu sağ tarafa doğru akıntı sürüklemiş ve gördüğünüz gibi 2 birim sürüklemiş. Yani ben buraya da 2 birim yazarım. Akıntı hızım aynı olduğuna göre süreye de 2 derim. O halde buradan şunu görüyorum. Z ile X'in karşı kıyıya çıkma süreleri eşittir. Yani Tx eşittir Tz. Bunlar da büyüktür Ty'den. Buna göre cevabımız B seçeneği olur. Burada şunu yapmaya çalışıyorum. Dikkat edin, önemli bir bilgidir bu. Bakın akıntı hızımız sağ tarafa doğru olsun şöyle. Bu da yüzücümüzün hızı olsun V'ye. Dik olarak yüzdüğünü kabul edelim. Nehrimizin genişliği de D. Şimdi hiç akıntı olmasa bu yüzücümüz karşı kıyıya şuradan çıkar. Fakat akıntı buna etki ettiği zaman şu şekilde karşı kıyıya buradan çıkıyor. Mesela ben buraya O desem, şuna K desem, şuraya L desem. Burada şunu yazabilirim ben. KL arasındaki mesafe nasıl bulunur? Yani bunun sürüklenme miktarı nasıl bulunur? Şöyle yazacağız. Bunu kim sürükledi diyeceğiz. Akıntı. Ne kadar sürede? T sürede. Çünkü akıntı olmasaydı O'dan yüzen bu arkadaşımız K'dan çıkacaktı. Peki karşı kıyıya çıkma süresi sorulduğunda ne yaparız? Bu sefer de deriz ki nehrimizin genişliği nedir? D. Karşı kıyıya hangi hızla yüzüyorum ben? VY hızımla yüzüyorum. Suya göre hızımla, dik olan hızımla. Bu T de benim karşı kıyıya çıkma süremdir. Bu önemli bir yöntemdir arkadaşlar.